Ve efendim Cullinan Belek'te şu anda Superior deniz manzaralı bir odadayız. Sizler Cullinan Belek rezervasyonu yaptırırken fiyat listelerimize size en uygun fiyatlı olarak, yani odalama listesinde oda seçenekleri arasında en ekonomik fiyatlı olarak sunulacak oda burası. Ama ekonomik deyince sanki böyle hani ya bu odada bir şey var gibi düşünmeyin. Ne kadar lüks ve konforlu olduğunu görüntülerde zaten anlayacaksınız. Şimdi burası ortalama kırk beş metrekarelik bir kullanım alanı sunuyor size. Son derece modern. Zaten Cullinan Belek biliyorsunuz yeni nesil bir otel. Diğer videomda da bahsetmiştim. Ve oda konforu anlamında da gerek dekor malzemeleri gerekse odanın teknolojik donanımı anlamında da oldukça üst seviyede. kırk beş metrekarelik kullanım alanı içerisinde isterseniz bir büyük yataklı e, oda seçebilirsiniz veya şu anda gördüğünüz gibi iki ayrı, iki ayrı yataklı bir oda seçebilirsiniz. Bunun yanı sıra burada bir tane e, kanepe var. Şimdi bu kanepe oldukça e, rahat e, yatak imkanı da sunuyor size. Yani eğer e, odada iki yetişkin bir çocuk veya iki yetişkinin yanında bir yetişkin daha üç yetişkin kal- kalmak istiyorsanız bu kanepede size oldukça konforlu bir yatak haline geliyor. İlave açılır kapanır yatak kullanılmıyor Cullinan'da. Onun yerine buradaki sabit e, ve e, tam ölçüdeki yatağı kullanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra büyük ekran bir televizyon ve televizyon ünitesi. Burada minibar dolabı var. Şimdi minibar yine Cullinan Belek'teki konsept içerisinin e, gayet geniş olmasından kaynaklı olarak e, yine şöyle hemen gösterelim. Oldukça donanımlı bir minibar. Şaraplar, biralar, e, ice tea'ler, kolalar bunlar günlük olarak e, kullandığı yerine yenisi konuluyor. Tabii ki çikolatalar ve gofretler de yine konsept içerisinde bulunmakta. E, odanın zemini doğal görünümlü seramik, e, duvar renkleri ve diğer dekorlar da doğayla uyumlu seçildiği için aslında e, modernliğin dışında biraz da sizi rahatlatıcı, e, böyle yumuşak bir e, oda dekoru kullanılmış. E, yatakların başucunda yine uyku sırasında kullanabileceğiniz uçaklarda dağıtılan e, uyku gözlükleri de e, yine dekorasyon malzemeleri içerisinde, kullanım malzemeleri içerisinde sunulmuş. Şimdi banyoya geldik. E, banyo ile ilgili hemen şu paravan kapıyı göstereyim size. Oldukça geniş bir banyo alanı var. Aslında banyonun bir kısmı e, giyinme ve valizlerinizi bırakma dolabı olarak da kullanılabilir. Burada bornozlar var. Oldukça yine kaliteli tekstil malzemelerinden üretilmiş. Terliklerimiz burada. Kasamız burada. E, havuza, sahile vesaire giderken değerli eşyalarınızı kasanıza koyabilirsiniz. Ücretsiz şekilde kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir geniş, gayet güzel ve geniş bir duş alanı var. Hemen yanında yine dekoruyla gayet şık görünen klozet alanı.
Ve gayet güzel bir banyo tezgahı, yuvarlak dekoratif aynasıyla beraber. Şimdi burada kullanılan buklet malzemelerini de söylemeden geçersek olmaz. Etro marka şampuanlar, vücut losyonları ve e, sabunlar kullanılmış. Bu da aslında yine kullanım kalitesini e, ne kadar yukarıda olduğunu gösteriyor. Bunun yanı sıra yine buklet malzemeleri içerisinde İbrahim kardeşim yaklaştığında bakın burada tırnak makasına kadar hani diş fırçası e, veya diğer tarak veya makyaj temizleme pamukları zaten standart var ama tırnak makasına kadar düşünülmüş olması da e, yine bu ayrıcalığın göstergesi. Saç kurutma makinesi, e, terazi gözümden kaçmadı. Güzel yemekleri fazla kaçırırken e, teraziyle bunu biraz kontrol altına alıp sonra spor salonuna geçebilirsiniz. E, burası Superior deniz manzaralı bir oda demiştik. E, deniz manzaralı odanın tabii ki manzarasını da göstermezsek olmaz. Şöyle bir dönüverelim. Ben de yardımcı olayım İbrahim'e, kapıyı açayım. Tabii ki deniz manzaralı odaların denizi görme açıları farklı olabilir. Ama bütün deniz manzaralı odalarda üç aşağı beş yukarı bu güzel manzaraya açılan balkonlar olacak. Yine çok rahat e, oturma grupları var balkonda. Akşamları şarabınızı, meyvenizi burada e, yanınıza alıp güzel bir manzara eşliğinde keyif yapabilirsiniz. Genel anlamda odanın özelliklerini ve görüntülerini size anlatmış oldum. Yine merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz ya da bize ulaşabilirsiniz. E, ben de sorunuzu yanıtlayabilirim. E, gözüme çarpan birçok ayrıntıyı aktarmak istedim. Bu arada tabii ki otelin e, yeni nesil bir otel olmasından kaynaklı olarak teknolojik düzeni de e, gayet e, üst seviyede. Bütün ışıklandırmalar gördüğünüz gibi burada elektronik bir düzenekle yapılabiliyor. Bu arada doğal zemin e, üzerindeki kilimler de gayet hoş görünüyor. Şimdi bir başka oda tipini görmek üzere turumuza devam edebiliriz. Ve efendim Cullinan Belek'te bu defa bir aile odasındayız. Eğer geniş bir aile olarak, çocuklu aile olarak geldiyseniz e, bu odayı tercih edebilirsiniz. E, burası ortalama altmış ila seksen metrekare arasında iki ayrı odadan oluşuyor. Şimdi aile odası deyince tabii ki sadece bebek yatağından bahsetmeyeceğiz. Ama bebeğiniz var ise de böyle korunaklı bir e, bebek yatağını kullanabilirsiniz. Az önce anlattığım standart süperior odayla birebir aynı özelliklerde yine minibar konsepti, banyo konsepti ve yatak konsepti var ama aile odasının tek bir farkı var. Hemen göstereyim. Bakın burada minibarı, banyosu. Az önce anlattığımız özellikleri birebir aynı. İsterseniz şöyle kapıdan bir göstereverelim İbrahim. Bakın burada kapısıyla ayrılıyor. Çok kısa hemen buklet malzemeleri, banyo tezgahı. Ve şimdi aile odasının ayrıcalığı, buradan bir kapıdan geçiyorsunuz. Burası giriş kapısı, bir holle e, odaya merhaba demiş olacaksınız. Buradan döndüğümüz zaman da yine başka bir odaya giriyorsunuz. Bu defa çocukların yine çok rahatlıkla kalabileceği bir başka oda. Aslında e, aile odasında her iki oda birer süper oda olarak düşünebilir. Metrekare olarak neredeyse aynı büyüklükte ve çok rahat kullanım imkanı sağlıyor size. iki artı iki, iki artı üç, üç artı iki, yani beş kişiye kadar, hatta bebekse bir tanesi bebek yatağı kullanarak, e, bilmiyorum otelden onay alarak belki e, altı kişiye kadar konaklama imkanı olabilir. Ama tabii ki burada küçük bebekleri de sayarak söylüyorum. Hani böyle bir yaş, iki yaş veya kucakta bebekleri de sayarak söylüyorum. Ee, bunun dışında dört yetişkin de çok rahat burayı kullanabilir. Yine buranın da banyosu var. Yani aile odasının özelliği olarak iki ayrı banyosu olduğunu da üstünde durmakta fayda var. Yine iki ayrı odada da e, mini bar e, var ve aynen Superior odada gösterdiğim gibi içleri dolu ve günlük olarak kullandığımız alkollü veya alkolsüz içecekler, gofretler vesaire yerine yenisi konuluyor. Buradaki banyoyu bir daha göstermeye gerek yok artık. Çünkü birbirinin aynı banyolar. Çok zamanınızı almayalım. Aile odalarında deniz manzara veya kara manzara ayrımı yapılmıyor. Rezervasyonunda bununla ilgili bir fiyat farkı yok. Artık müsaitliğe göre oteldeki arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar. Bu şekilde aile odasında size özetlemiş oldum. Hızlı hızlı geçiyorum. Hem sizin çok zamanınızı almadan fikir vermeye çalışıyorum. Hem de diğer odaları da e, videonun içine sığdırmak için acele ediyorum. Umarım sizlere fikir vermişizdir. E, artık tatilim olarak rezervasyonunuzu bekliyoruz. Ve efendim Cullinan Belek'te oda tipleri keşfimiz devam ediyor. Az önce bir aile odası görmüştük. Bu defa yine bir aile odası ama bu defa içinde merdiven olan Swim Up Duplex bir aile odası gezeceğiz. Şimdi bu odanın özelliklerinden bahsederken hemen şuradan başlayalım. Yine bir ana giriş kapısından girdikten sonra öncesi geniş bir salon bölümü, oturma bölümü karşılıyor ama buradaki sofa bedlerin yani koltukların yine her birisinin birer kişilik orijinal yatak olduğunu çok rahatlıkla kullanabileceğini, açılır kapalı kapa, yatak yerine e, çok daha konforlu bir şekilde sunulabildiğini söylemek istiyorum. Şimdi alt katta bir tane banyo var. Alt katta diyorum çünkü yukarıda bir banyo daha var. E, Swim Up Family Duplex odadayız. Şimdi alt kattaki banyomuz tıpkı diğer odalarda gösterdiğimiz gibi bir konsepte sahip, gayet geniş. E, banyo aynası ve bukletleri yine aynı şekilde Etro marka. Burada biraz daha ben hoşuma gitti. Bakın bukletleri böyle bir çekmece içine koymuşlar. Ve diğer kullanım banyo malzemeleri burada bulunmakta. Bunun yanı sıra biz odanın esas özelliğine geçelim. Şimdi e, bu oda tipinde minibar konseptinde şöyle bir fark var. Yine minibarı gayet e, dolu bir şekilde bunu göstermiştik zaten ama ilave olarak Nespresso'nun sunulduğunu ve kahve keyfi seven misafirlerimizin e, bu odada Nespresso ikramını da ilave olarak aldığını söylemek istiyorum. Şimdi gelelim üst kattaki odaya. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Ve üst kata çıktık. Swim Up Family Duplex odadayız. Bu arada Swim Up kısmını söylüyorum. Bununla ilgili finali en sona bıraktım. Şimdi odanın üst katında da yine ebeveynler için bir büyük yatak var. Yine burada, aa, bunun kumaşı daha güzelmiş ya. Bornozların şöyle bir göstereyim misin ben yakından. Parlak böyle güzel bir e, kumaşı var. Yani aslında e, oda kategorisini Superior'dan bir üste taşıdığımızda Nespresso, Bornoz böyle bazı şeylerin değiştiğini fark ediyoruz. Banyo konseptinde yine bu şekilde bir konsept var.
Burada çocuklar için de onların kullanımına uygun bir e, setup bırakılmış yine. İçinde e, çocukların beğeneceği ve onların e, cildine daha uygun kullanım malzemeleri var. Ve şöyle arkamızı döndüğümüz zaman da Swim Up Family Duplex odanın ne kadar aydınlık, ne kadar ferah olduğunu e, bize gösteren büyük e, pencereleri göreceksiniz. Şimdi Swim Up odanın esas özelliklerinden bir tanesi olan e, noktaya geliyoruz. Buradan aşağı doğru iniyorum. Evet, Swim Up Family Duplex odaya neden Swim Up diyoruz? İşte bunun için diyoruz. İbrahim kardeşim gelebilirsin. Havuz keyfi mi yapmak istiyorsunuz? İlla aşağı inip havuza gitmenize gerek yok. Odanızdan da havuz keyfi yapabilirsiniz. Burada da e, yine e, yan yana birçok odanın kullanabildiği, yani sadece bu odaya özel değil ama e, sadece e, Family Duplex e, Swim Up oda misafirlerinin kullanabildiği havuz var ve çok da güzel bir e, kanepe var. Havlularıyla beraber misafirleri bekliyor. E, bu odanın da özelliği bu. Swim Up Family Duplex odayla ilgili sorularınız olursa yine yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Biz de Tatilyum ekibi olarak bunları cevaplarız ve e, sizlerin odayla ilgili aklınıza kalan tüm bilgileri aktarmış oluruz. E, bir başka oda tipine doğru ilerleyeceğim. E, bu odayla ilgili de eğer rezervasyon yapmak isterseniz her zaman olduğu gibi söylüyorum. Bizler ekip olarak taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz. Ve efendim Cullinan Belek'te oda keşfimiz devam ederken sizi öyle bir odaya getirdim ki burada birbirinizi kaybedebilirsiniz. E, bu odanın ismi Grand Duplex Swim Up Suite Oda. Oldukça havalı bir isim var. Aslında odanın kendisi de bunu hak ediyor. Tam yüz doksan metrekare kullanım alanı var. üç tane yatak odası var. Gördüğünüz gibi ilk girişte sizi böyle bir oturma alanı karşılıyor. Artık salon mu dersiniz, oturma odası mı dersiniz bilmiyorum. Ama bu odanın çok da güzel bir yemek masası var. Yani kalabalık aileler için kesinlikle ilk sıralarda değerlendirebilecek. Hatta böyle iki üç aile beraber geliyorsanız e, yan yana güzel zamanlar geçirebileceğiniz bir oda olarak düşünebiliriz. Şimdi odanın alt katındaki bu güzel salon kısmının yanında bir yatak odası var. Bu arada zemin tamamen yine doğal görünümlü seramiklerle döşenmiş. Aslında diğer oda tipleriyle aynı malzemeler kullanılmış ama tab-, tabii ki odanın büyüklüğünden dolayı farklı e, görünümler bizi bekliyor. Mesela bu odaya girdiğimiz zaman iki yataklı e, bir bölüm. Banyosu var. Yine diğer odalarda gösterdiğimiz banyo özellikleriyle e, aynı niteliği taşıyor. Bunun yanı sıra odanın swim up özelliğinden dolayı, yani direkt havuza açılma özelliğinden dolayı her iki tarafından, yani binanın köşesine denk geliyor burası. Her iki tarafından gördüğünüz gibi direkt dışarı çıkılabiliyor. Şöyle açıyorum. Ve odadan daha çok belki burası dikkatinizi çekecek. Bakın bu alan tamamen size ait. Havlularımız, şezlonglarımız sizleri bekliyor. Çok da güzel bir e, havuz keyfi için gayet keyifli görünüyor.
Devam ediyorum. Grand Duplex Swim Up Suite gezimiz biraz uzun sürecek. Bu odalardan sadece bir tanesi, üç tane yatak odası var demiştim. Her odanın tabii kendi mini barı da var. Yine Cullinan Belek konsepti oldukça dolu bir mini bar. E, ilaveten burada bakın mirror'lar var. Superior'larda o yoktu. E, tabii oda kategorisi yükseldikçe bazı ikramlar da değişiyor. Ne gibi? Mesela burada az önce gözüme çarpmıştı. E, Nespresso kapsülleri biraz daha orijinal olanlardan seçilmiş. Burada da mini bar var. Bunun yanı sıra az önce gösterdiğim odada bir banyo vardı ama yine de burada ilave bir yardımcı banyo ve tuvalet kullanılmış. Yine Esso marka buklet malzemeleri. Tabii ki oda, oda henüz yeni başlıyor. Burada gerçekten birbirinizi kaybetmemiz imkansız. Karşıdaki dev ekran televizyonu da göstermeden geçmek herhalde haksızlık olurdu. Şimdi buradan yukarı çıkıyorum. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. Yine Grand Duplex Swim Up Suite'de de dev pencereler odanın içini gayet aydınlık hale getirmiş. Ve üst kattaki iki, iki yatak odasından bir tanesi işte burası. Burasının bir ebeveyn odası olarak düşünebilirsiniz. Çünkü e, büyük ölçekli, king size dediğimiz e, iki kişilik bir yatak var burada. E, yine şuradan hemen manzaradan bir görüntü ekleyelim. Ve ebeveyn yatak odasının genel görüntüsü dekor olarak yine aynı, e, doğayla özdeş e, ve gözü rahatsız etmeyen renkler kullanılarak bir e, bölüm hazırlanmış. Banyo kısmı çok rahat. Gerçekten çok geniş. E, valizlerimizi falan buraya bırakabilirsiniz. Ayakkabılarını altına dizebilirsiniz. Dolayısıyla ortalığın kalabalıklığı da geçmiş olur. E, baktığımız zaman yine e, banyo konsepti de, buklet malzemeleri de e, bir önceki odalarla hemen hemen aynı şekilde sunulmuş. Böyle kısaca göstermiş olduk. Bir yatak odası daha var. İsterseniz orayı da göstereyim hemen size. Ve işte burası da Grand Duplex Swim Up Suite'in üçüncü yatak odası. Giriş katında iki yataklı bir oda vardı. Yukarı çıktık. Bir büyük yataklı odayı gösterdik. Şimdi ikinci büyük yataklı oda. Yani ne oldu? Üç tane aile çok rahatlıkla burada, üç tane iki kişilik aile çok rahatlıkla burada konaklayabilir. Tabii ki çocuklar var ise kanepeler yatak oluyor demiştik. Artık kişi sayısını otelden almak kaydı ile artırabilirsiniz. Ee, yine e, alttaki teras, havuza çıkan teras bu odaya ait. Yani ikinci katta yatak odaları var ama alt katta hem oturma odası hem de havuza çıkan bir bölüm var. Her odanın kendi mini barı var. Aynı konsepte. Ve burada da yine geniş güzel bir banyo. Cam kapılara ayrılmış duşakabin bölümü var. Ve son olarak tekrar aşağı ineceğiz. Grand Duplex Swim Up Suite'i de göstermiş olduk. Burada güvenlik amaçlı böyle bir kapı konulmuş. Hani akşamları belki dalgınlıkla hızlıca inersiniz. Kazaya yol açmamak için. Bence güzel düşünülmüş. Hatta çocuk falan varsa yanınızda onlar da korunmuş oluyor. Yine bu aydınlık ve ferah oturma bölümüne iniyoruz. Özellikle pencerelerin büyük ve Ee, çok sayıda olması odanın oldukça ferah olmasını sağlamış. Evet, e, Grand Duplex Swim Up Suite odayı da kısaca özetlemiş olduk. Artık kalabalık bir aile olarak geliyorsanız veya arkadaş grubu olarak üç aile e, gelmek isterseniz bu odayı alabilirsiniz. Çok da keyifli olur. Yani havuzunuz size özel, e, teraslarınız size özel, yemek masanız, oturma grubunuz, her odanın kendi banyosu olması e, bence değerlendirebilecek bir özellik. E, beraber gelen arkadaş grupları ve aileler için kesinlikle değerlendirebilecek bir oda. Bizler de Tatilyum ekibi olarak taleplerinizi memnuniyetle bekliyoruz. Ee, eğer e, Grand Duplex Swim Up Suite oda ilginizi çektiyse rezervasyon için bizi arayabilirsiniz. Ve efendim Cullinan Belek'teki en özel oda tiplerinden bir tanesine geldik. Lagoon Beach Swim Up odadayız. Şimdi burası ana binanın hemen ön tarafında, aslında ana binadan bağımsız yapılardan oluşuyor. Ee, burayla ilgili görüntüleri sunarken ilk olarak söylemem gereken şey oldukça geniş, oldukça ferah, oldukça lüks ve konforlu bir oda. İçeri girdiğiniz zaman gerçekten tatile geldiğinizi anımsıyorsunuz. Hem dekorasyonu hem renkler e, ama bunun yanı sıra bir o kadar da önemsendiğinizi gösteren detaylar var. İçeriye baktığınızda e, gerçekten her şey yine Cullinan konseptinde üst seviyede ama odanın esas özelliği işte böyle bir terasının olması. Hemen açarak burayı göstermek istiyorum size. Çok güzel ahşap zeminli bir terasa çıkıyorsunuz. Burada büyük bir yatak şezlongunuz var beyaz minderlerle. İki tane normal güneşlenme şezlongları var. Oturma ve keyif yapmak için masanız var. Ama daha da önemlisi çok güzel bir havuzunuz var. Yine benim havuzlarda en çok beğendiğim böyle doğal görünümlü bir zemin olması burada size eşlik ediyor. Şöyle biraz etrafa baktığımız zaman da diğer havuzlardan daha izole ve sizin ailenize özel bir ortam hissiyatı verdiğini söyleyebilirim. Tekrar odaya doğru döndüğümüz zaman da işte bu güzel, rahat ve keyifli manzarayla bir kez daha karşılaşıyoruz. Odaya girdiğimiz zamanki hissiyat da yine tekrar söylemek isterim ki oldukça ferah ve bütün detaylar e, doğadan seçilmiş renkler ve e, motifler olduğu için gerçekten çok rahatlatıcı. E, bütün odalarda bu bakır tepsiyle karşılaştık, çok bahsetmedim ama e, ikramları da buraya bırakıyorlar misafirimiz giriş yaparken. E, yine bu odaya özel büyük ekran bir televizyon. Zannediyorum yetmiş beş inçlik bir televizyon kullanılmış. Çok güzel bir görüntüsü var onun da. Hemen yatağın karşısında olması e, bir ayrıcalık. Burada yine Nespresso ikramı. Mini barı bütün odalarda gösterdik. Hadi burada da şöyle bir bakalım. Şarap ikramı, biralarımız, alkollü, alkolsüz içecekler, çikolatalar ve gofretler de yine günlük olarak bu odada sunuluyor. Ee, burası aslında rezervasyon sistemimizde sizler geldiğinizde böyle bir oda kalmak isterseniz, ana bina yerine daha düz ayak bir oda isterseniz ki bakın şuradan dışarı doğru çıktığımız zaman banyoyu da göstereceğim bu arada size elbette. Dışarı doğru çıktığınız zaman direkt bahçeye doğru çıkıyorsunuz. Yani ana binanın, ana binanın alt tarafındayız. Tekrar dönelim, banyoya bir göz atalım isterseniz. Ve Lagoon Beach Swim Up odanın banyosu da işte burası.
Yine çok şık. Yani konsept her açıdan kendini gösteriyor zaten. Hangi odaya girerseniz girin. Burada sadece bu zemindeki seramikler e, bizim e, hani eski evlerimizde olurdu biraz. E, bana onu hatırlattı. E, görüntü olarak daha doğal ve daha sıcak bir e, zemin rengi seçilmiş. Ana binada biraz daha böyle gri tonlar kullanılmıştı. E, şimdi bütün odalar dolapları açmadık ama çok kısa burada şöyle dolapları da bir gösterelim. Burada kasa var. Burada da bornozlar ve ütü masası var. Bu arada ben yine söylemeyi atladım. Diğer odaların hepsinde Superior deniz manzaralı odalar dahil olmak üzere ütü masası mevcuttur. Yanınızda ütü getirmenize gerek olmadığını burada da hatırlatalım. Bu şekilde e, bu odanın aynısını, şimdi burası e, Lagoon Beach Swim Up oda diye geçiyor. Bir de Golf Swim Up'lar var. Onlar da burası plaja daha yakın olduğu için beach olarak isimlendiriliyor. E, golf sahasına doğru olanlar da e, golf swim up'lar olarak isimlendiriliyor. Aklınızda bulunsun. Bu odayı kısaca özetlemiş oldum. Artık odalarla ilgili elimden geldiği kadar çok detay anlatmaya çalışıyorum size. Umarım katkı sağlayabiliyorumdur. Yine her odada söylediğim gibi bu odayı beğendiyseniz ve rezervasyon yapmaya karar verdiyseniz lütfen Tatilyum ekibine ulaşmayı ihmal etmeyiniz. Bizler rezervasyon taleplerini memnuniyetle bekliyoruz efendim.